Evet canlar dostlar, iki bin yirmi beşin ilk videosuyla karşınızdayız. Tak şu günlük şeyi alalım, sonra devam hesabı. Şimdi arkadaşlar bu videonun konusu editli, renderlı, menderlı bir şey değil. Sohbet muhabbet havasında bir video olması amacıyla. Bu videonun temel konusu, bir de sigaramı yakayım. iki bin yirmi beşte Drakensang'da neler geldi, neler gitti. Birkaç tane duyurum var, onları anlatacağım vesaire vesaire. Güzel bir sohbet muhabbet eşliğinde güzel bir oyun oynayacağız dedikten sonra şöyle devam edelim. Günlük şu kuvars giriş şeyini de alayım dedim. Bu öz niye takılı ya? Şu özü bir iptal edelim. Neyse. Şimdi arkadaşlar, bildiğiniz üzere ben birçok M M O'da sizlere içerik üretiyorum. Bu YouTube kanalında. İşimden gücümden dolayı fazla içerik üretemedim. iki bin yirmi beş yılının girişinde de dahil. Bu yıl girişinde de dahil. Fakat uzun bir süre sonra Drakensang Online oynama hevesi geldi bana. Nereden geldi onu da bilmiyorum. Onun için tekrardan bir ekip, tekrardan bir şey kurma vesaire vesaire yapıp güzel bir şekilde, kaliteli bir şekilde oyunumuzu oynayacağız. Şimdiki mevzu şu: iki bin yirmi beşte Drakensang'a gelen güncellemeler ne? Bu Bella diye bir G M var. Bu G M de işte bayağı güzel çalışıyorlar. Onların muhabbetlerini anlatacağım bir. iki bin yirmi beşte oyuna neler geldi? Kaç yıl öncesi ge- gelmesi gereken durumlar ne zaman geldi, ne zaman gitti, onlardan bahsedeceğiz. Şimdi buradaki temel mevzu oyundaki oyun zaten action R P G, izometrik bir yapıya sahip bir oyun. E bu bağlamda türünün yani türünün gerekliliğini sağlayan oyunlardan grafik anlamında düşük. Fakat biz bir oyunu niye oynuyoruz? Çok eski bizde bir hatırası var. Bir sevdası var hesabı oynuyoruz. Ve bu oyundaki arkadaşlık ortamını ben çoğu oyunda kuramadım. Çoğu M R P G'de. Çünkü oyun bayağı bir eski oyun. Yaş skalası zaten büyük. Yani küçüklere hitap eden bir oyun değil. Ayrıyeten içerideki oyuncu kalitesini hiçbir M R P G'de görmedim. Ay, bu kalite ancak WoW'da, F F on dörtte falan vardır ki orada da olduğunu zannetmiyorum. Niye zannetmiyorum? Orada, orada da çok toksik eşek elemanlar var. Fakat bu oyunun yeri çok çok ayrı. iki bin yirmi beşte de gelen güncellemeler, eee, şu günlük şeyi alalım.
Oyuna P E S falan getirdiler arkadaşlar. Bu sezon bileti hesabı sistemi diye düşünebilirsiniz. Bu P E S'te size belli başlı ödüller veriyor. Bu P E S'lerin fiyatları da farklılık gösteriyor. Yükseğine, düşüğüne, kalitesine göre. Ben de uzun süredir oyuna ara vermiştim. En son bir tane Heredur'da account'um var. Ona B G seti yaptım. Onun harici bir şekilde devam ediyoruz, oynuyoruz oyunu. Bu vesileyle de tekrardan iki sunucuda guild açacağım. Yani Valhalla Club iki ile. Oraya da tüm Türk global bütün oyuncuları bekliyorum. Yardımlaşma, Mortis, ıvır zıvır, artık aklınıza hangi etkinlik geliyorsa onu P V P, P V turnuvaları. Bunun için de ayrı bir Discord kuracağım Drakensang için. Oraya da katılım sağlayabilirsiniz. Fakat oyunun şu anki yönetim ekibi bana göre sekiz on yıldır yapılmayanı yapıyor. Niye sekiz on yıldır yapılmayanı yapıyor? Adamlar uğraşıyor. Uğraşmadan kastım şu. Kaç yıldır Battle Pass bile gelmeyen oyuna Battle Pass getiriyorsalar ve geçen Discord sunucularında bir şey paylaştılar. Bu paylaştıkları şey de şu. Bu envanter görünüşünü falan filan da düzenleyeceklermiş. Oyununa bayağı uğraşıyorlar. Oyunun potansiyelini biliyorlar. Ona yönelik hamleler yapıyorlar ki bu da çok çok güzel bir şey. Yani oyunun tekrardan güzel bir boyuta gelmesini sağlayan bir şey. E bu unsurda da oyun oynanacak bir boyuta geliyor. E bunun için de ben tekrardan bir başlamayı bir zaten oyunu aralıklı bir şekilde oynuyorum da full time oynamayı düşünüyorum. Bu mantıkta da benimle birlikte oyun oynayacak insanlar arıyorum Guild'de. Katılım sağlayıp aramıza gelebilirsiniz. Bizimle birlikte her türlü etkinliği, her türlü oyunu, sohbeti, muhabbeti oynayabiliriz. Hesabı şunu da alayım bir. V O D açık olsun diye de öyle boş geçmesin diye şey kesiyorum. Kuvars görevini yapıyorum. Günlük kuvars görevini. Küre görevini. Genel olarak böyle. Fakat iki bin yirmi beşte oyundan beklentim ne? Bayağı bir düzeltmeye gidiyor insanlar. Genel sistemiyle oyun pay to win mi diye soracak insanlar var. Tabii ki her M M'O'nun içinde pay to win var. Fakat burada biraz ağır mı basıyor desem. Pay, oyunu bilmeyen adam pay to win atsa da bir şey yapamaz Drakensang'da.
Yani bir de bu oyunda sevdiğim sistem şu. Mesela B G event oldu. Yaklaşık bu B G event dediğim eski şöhret, eski Q altı seti mi, Q yedi, Q sekiz seti mi öyle bir şey. Yani Mage'de B G setini dizdiğinizde üç tane buz atıyor. İşte Ranger'da dikenli ok attın mı patlayıcı okla sürekli sürekli basabiliyorsun. Oyunun en bozuk, en broken seti. Ve buna yaklaşık iki milyon, üç milyon, beş yüz k, altı yüz k ender harcayıp bu B G setini yapamayan insanları gördüm. E bu da şu anlama geliyor. Yine oyunda bir kitle var. Ama herkesin endgame'e ulaşmaması, R N G faktörünün yani oyundaki şans faktörünün öne geçmesini hala destekliyorlar. Bu oyun anlamında çok çok mühim, çok çok kaliteli bir şey. Yani bu şu anlama geliyor. Adam diyor ki sen yeni veya eski ol fark etmez. Şansın varsa bu seti düşürürsün. Şansın yoksa sana set yok hesabı. Bu çok çok güzel bir sistem. E bu sistemde oyun da canlı kalıyor. Yani herkes endgame'e ulaşıp istediği etkinliği yapamıyor. Bu çok çok tatlı bir şey. Ayrıyeten etkinlikleri şu anda iki bin yirmi beş yılında düzenliyorlar. Yenilmez eventini de düzeltiyorlarmış. O da gelecekmiş. Mart ayında bir Dragon etkinliğimiz var. Büyük ihtimalle Discord'da paylaştılar. Bir erteleme olmazsa Mart ayında Dragon eventini de sizlerle birlikte yapacağız. Guild olarak. Mevcut Dragon'ı bilmiyorum neler değişti neler değişmedi. Bir tane Türk YouTuber vardı. Orta yaşlı bir abi otuz beş kırk yaşlarında. En son ondan izlemiştim bir yıl önce. E, biz de tekrardan deneyimleyeceğiz. E, bu deneyim de güzel olacak. Anlatabildim mi? Zaten yılların bir birikimi var bu oyunda. E, benim kendi anlamımda. Fakat hala güzel, hala oynanacak seviyede bir oyun. Şans verebileceğiniz bir seviyede bir oyun. Emekle hesap kasabileceğiniz bir seviyede bir oyun. Yani çoğu YouTuber şeyden e, ağlasa da etkinlikte içerik, oyunda içerik yok dese de oyunda tonla içerik var. Sadece PvP içeriği bitik durumda şu anda bence. Tek eksi yan orası ama genel olarak oyun sarıyor ya, oynanıyor bir şekilde. Kendini oynattırıyor yani. Bana göre mühim olan şey de bu zaten. Diğer M M O'larda sürekli aynı şeye girme hesabı var. Ee, aynı şeyi yapma hesabı var. E, burada da biraz o şey yapıyor fakat bizim olayımız ne? Bizim olayımız sohbet, muhabbet. Hangi oyun oynarsak oynayalım. Güzel bir kaliteli bir ortam oluşturmak. İçeride yediden yetmişe herkesin oyun oynadığı bir ortam oluşturmak. Temel amacımız, gayemiz bu. E, Buna yönelik de birlikte bir şekilde güzel bir oyun oynayalım diye ben Guild'i de kuracağım tekrardan. İki sunucu da aktif olacak. Verian sunucusunda oynamıyorum ben. Yani Verian şu anda çok boş bir sunucu. Hem oyuncu bakımından hem de geçen mesela girdim.
Orada da full hesaplarım var. Her sunucuda nereden baksan iki tane üç tane max hesabım vardır. Bir şeye ara dünyaya bir girdim, on on kişi bile yok ara dünyanın içinde. T R'nin aktif saatlerinde bu arada. Bunu deneyimleriz de yani hangi sunucu daha aktif, daha şey. Ba- belli başlı şeylerde Drakensang data paylaşmıyor herhalde. Ee, oyuncu sayısı hem Steam'de hem şeyde olduğu için, tarayıcısında oyuncu sayısı olduğu için güncel oyuncu sayısı gözükmüyor. Hangi siteden bakarız ona da bilmiyorum ama Verian sunucusu çok boş, oynamaya değer bir sunucu olarak görmüyorum. Verian'da oynayan insanlara da Grimmack veya Heredur'da oynamalarını tavsiye ediyorum. Çünkü sunucu çok boş. Yani etkinlik yapıp birlikte M R P G veya Action R P G bütün oyunların temel sistemi sosyalleşmek olduğu için yani günün sonunda ben kendimle beraber online bir şekilde oyun oynayacak bir arkadaş bulamıyorsam hiçbir mantığı yok o oyun oynamamın. O yüzden Verian sunucusunda oynamayı planlamıyoruz. Benim zaten kendi sabit oynayan bir ekibim var. Onlarla birlikte oynuyorum. Siz de gelip aramıza eğlenebilirsiniz. Genel yenilikler bunlar. Yani oyun güzel bir şekilde de gelişiyor bana sorarsanız. Uzun süredir gelişmeyeceği kıvamda gelişiyor oyun. Umarım güzel şeyler gelir tekrardan. Ki biz oyunun bayağı bir sevdalısı bir insanız. Kaç yıldır ben şu an yirmi dört yirmi beş yaşındayım. Bu oyunu yaklaşık on yıl falan oynadım. on on iki yıl. Zaten bu yeni güncellemeler beni oyuna tekrardan başlattı. Dedim oyunda bir yeşil ışık yakıyorlar bu oyunda. Yani bir tekrardan şans verelim, bir deneyelim hesabı. La, bu oyunda bir bağımlılık zaten. Yani çok o mevzulara girmeyeceğim de. Yani hastalık ya, hasta işi bu oyun. Kaç yıldır bir oynadığımız bir oyun zaten. E, bu vesileyle tekrardan işte sıfırdan büyücü nasıl yapılır, bunun gibi rehber içerikler falan da yükleyeceğim. Ayrıyeten fazla YouTuber da yok. Baktım birkaç tane YouTuber var ve Türk YouTuber'lar bile sürekli İngilizce içerik paylaşıyor. Bu kötü bir şey değil. De ben oynadığım her oyunda Türk komüniteye yardımım dokunsun diye oynuyorum. Yani şey mantığı garip geliyor. Global bir YouTuber olabilirsin. Fakat herkes içeriğini İngilizce İngilizce paylaşıyor. Günün sonunda bakıyorum ben. Türk oyuncular mesela bu buranın Whisper chat'i oluyor galiba. İşte bu chatten falan mesaj atıyorlar. Kimse kimseye yardımcı olmuyor. Bizim bu çap bir oyun oynama gibi mantığımız yok. Herkesin içeride güzel bir şekilde etkinlik yapabileceği güzel bir oyun ortamı kurmaya çalışıyoruz. O vesileyle Buraya katılım sağlayabilirsiniz. Discord adresini zaten yorumlara sabitleyeceğim. Genel olarak öyle. Umarım güzel olur. Hepimiz adına güzel bir oyun deneyimi yaşarız birlikte. Ekstra söylenecek bir şey yok ya. Şu anlık genel olarak böyle. Ayrıyeten eee, temel sistemimiz o. Temel oyun sistemimiz. Zaten kuvars görevimiz de bitti. Merak ettiğiniz her şeyi gelip bizim Discord adresimizde de sorabilirsiniz. Orada da sohbet muhabbet ediyoruz. Dediğim gibi kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıkla kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.